Milattan önce 546 yüzyılın ortaları. Frig Krallığı'nın ihtişamlı günleri geride kalmış. Eskişehir ve çevresinde yeni güçler sahneye çıkmaya başlamıştı. O dönemde doğuda yükselen imparatorluğu, Kral II. Kiros önderliğinde Anadolu'ya sefer düzenledi. Persler kısa sürede Lidya Krallığı'nı yenilgiye uğrattılar ve Frig toprakları da bu büyük imparatorluğun hakimiyetine girdi. Eskişehir ve çevresindeki Frig yerleşimleri artık satraplarının, yani valilerinin yönetimi altındaydı. Persler, Frig halkının dini inanışlarına ve kültürüne dokunmadılar. Ancak yönetimde kesinlikle söz sahibi oldular. Vergiler toplandı. Tarım ürünleri imparatorluğun ihtiyaçlarına göre paylaştırıldı. Frig halkı ise bu dönemde tarım, hayvancılık ve el sanatlarıyla yaşamını sürdürmeye devam etti. Özellikle taş işçiliği, seramik ve müzik kültürü varlığını korudu. Bugün Eskişehir'in Han ilçesinde yer alan Yazılıkaya şehri, bu geçiş döneminin izlerini taşır. Anıtlar Friglerin mirasını yansıtırken, hakimiyeti Anadolu'nun doğudan batıya uzanan yollarında güçlü bir düzen kurdu. Kısacası, Milattan önce 546 yüzyılda Perslerin Anadolu'ya gelişi, Frig topraklarında bağımsız bir krallığın sonunu getirirken, bu toprakları imparatorlukların kesişme noktası haline getirdi. Ve Instagram kanalımızı takip ederek videoları beğenirseniz sizlere daha fazla içerik üretme imkanı sunabilirsiniz.